Ebeveğe geldik. Uyku tulumu alacağım.
He.
Amacım uyku tulumu almak. Bir de SV2'ye uğrayacağız.
Amacı başka, başkaymış.
Bir de ne amacım? Amacım uyku tulumu almak.
Amacı başka.
Amaç uyku tulumu. Bir yaş için.
Burada başka mağazalar da var. Kapıda beklerken görürsünüz bizi. Tamam.
Var tabii başka mağazalar. Ama benim amacım ebebek.
Hadi git. Hadi tamam.
Ebebekten uyku tulumu alacağız.
Hadi o zaman. Ha babam. Alalım mı? Wow. Ha? İster misin?
Bana sen istiyormuşsun gibi geldi. <laughs>
Bak isterse elini uzatırsa alacağım. İstiyor musun oğlum?
Al uzattı, hadi al bakalım.
Tutarsa alacağım. İster misin?
Daha onun için çok küçük.
Monster Truck.
Korkar o onda.
Ya o korkmaz. Ne ya? 100 lira ya.
100 lira mı?
Plastik araç 100 lira ya.
Ne özelliği var?
Müzikli. Sürünce müzik çalıyormuş. Bu. Bak.
Ne saçma.
Tıt tıt. Dıt tıt. Bu. Yok korkmaz oğlum. <laughs> Nasılmış oğlum? Bak korkmuyor.
Hiç oralı bile olmadı.
Tamam. Anladım oğlum, sevmedin.
<laughs> Uygar arabasını seçti.
Sevseydin alacaktım. Seçti arabalarını. Ya çok da pahalıymış. <laughs>
Çok 40 lira. <laughs> Ay ay.
4 tanesi 40 lira işte.
40 lira. Uyku tulumları
Ne olmuş?
çok ince. 1,5 tokmuş ama acayip ince bence. Bak bu sıcaklık için uygundur. 21-22.
21-22 derecesi.
18-20 derece içinde uzun kollu body pijama ve tulumlarla tercih edilebilir. Yine ince ya. Yani öyle bizim ev öyle ama bana gene ince geldi.
Kalın giyeceğim. İyi tamam.
Bir de S2'ye bak.
Dedin ne dedin?
Mumlarda kendimi kaybediyorum.
He. 10 tane alırsın artık.
Bak 15 lira Happy Birthday yazıyor. Mum. Çok güzel bence. Şu da bir. Ha bak böyle olmaz ya.
Yanındaki mumlar göre.
Anneciğim senin de mi çok ilgini çekti burası? Ha bak şu mumlara bak, incecik. İncecik, aşırı ince, 7,5 liraymış. Hangisinden alsak bilemedim. Sanki şu iyi. Bir tane yıldız.
Yıldız mı?
Ya da 3 tane mi olsun? Bir tane böyle yeter. Çok fazla olmasın. Bak şurada da bir şeyler var.
Hem sade olsun diyorsun.
Aynen işte o yüzden bir tane diyor.
Tam bir tane olacak.
O mumdan bir tane. Ya da şöyle de mum mu alsak? 3 tane falan koyarız.
Bilemedim.
Ben düşünüyorum. Karar verdim.
15 dakikadır mumdayız ya.
<laughs>
Sadece mum koyalım, tamam bitti işte o zaman.
Dur biraz daha gezelim. Biraz daha gezelim. Balonlu. Müthiş bir yer ya burası. Bak bir de bir.
Tamam bir al direkt.
Bir prens prens var. Hiç güzel değil. Ne bu prens?
Prensi kullanmazsın.
Tek olarak alırım. Hı.
Niye sen oğluna ne diyorsun? Çapulcu mu diyorsun? Senin minik prensin değil mi? Bak gene oğlumu kaldıracağım, o beğenecek. Sana bırakırsak
Ne kadar güzel balonlar var. Şunların 2 liraymış tanesi.
gereksiz ne kadar şey varsa alırsın.
Ama
Bak burada ne var? Perdeye takıyorsun. Gördün mü?
ha, perdeye takmak istemiyorum bir şey.
Bak metalize arka fon.
Bunlar ne kadar? 14,5.
Şurada Happy Birthday şeyleri var.
Gümüş dekor.
Gümüş dekor ne ya?
Aa bak bu olur.
Ne var? Çakmak taş yapacaksın.
Şu. Şu bak çok güzel olur. İyi ki doğdu.
Evet.
Masanın altına koyarız. Tam istediğimiz renkler.
Evet, taş devri konsept yapacaksın. Olur mu?
Öyle.
O ne?
Şunu çok beğendim. Alalım biz buradan ya. Hadi.
Al hadi doldur.
Ha.
Sepetini doldur. Oğlum böyle alış, tamam mı? Kadınları böyle kapıda bekleyeceksin, tamam mı? Annenin bu kaçıncı oldu mağaza? Kaçıncı mağazası oldu bilmiyoruz. Alış sen gene, tamam mı? Bak gene girdi. Bir mağazaya girdi. Sonra ne yapıyoruz biz? Bekliyoruz değil mi babacığım? Bekliyoruz. Erkek olarak buna alışman lazım, tamam mı? Kapıda bekliyoruz. Bak bu babacığım 6. dükkana girdi. Ne yapıyor? Her dükkandan farklı bir şey beğeniyor değil mi oğlum? Öğren öğren bak. Bak. Gelecek inşallah. Nereye gidelim? Oğlum anneyi beklemeden gidemeyiz. Anne canımızı okur, tamam mı? Bekle bekle, boş ver. Gelir şimdi gelir. Bak bak. Annesi. Bak içeride ne sallıyor. Gitti. Gene gitti oğlum anne.
Bunlar fırına giriyor.
Oğlum daha 15 dakika daha beklersin, tamam mı? Ne?
Boş ver, çekme, kedi var. Kedi.
Kedi mi? Neden?
Kedi. Bak Uygar da kediye bakıyor. Oğlum bakma. <laughs>
Şşt, şşt. Korkuyor senden, git. <laughs> Niye ayağa kalktın? Hayırdır?
Kedi var.
Hı? Oğlum annen kediden korkuyor ya.
Kalbim yerinden çıkacak. Orada durdu. Ne güzel gittiydin oralara.
Bu tarafa oturacağım mı? <laughs>
Oturmayacağım şimdi. Gerek yok, azıcık ayakta durayım.
Evet. Ne yapıyorsun? Oynuyor mu daha?
Partiliyorum.
Ne lan bu? Partiye mi gidiyorsun?
Aynen, partiye gidiyorum. Parti malzemelerimi aldım. Partiye gidiyorum şimdi.
Aldın mı?
Aldık.
Kaç saat sürdü?
Bir saat falan sürdü. Çok sürmedi ama
Yok canım. <laughs> Emin misin?
alması çok basit.
Şu an saat kaç?
<laughs>
Şu an saat kaç? Söyle.
Tam birkaç saat gezdik ama alması çok basitti.
Söyle, şu an saat kaç?
Çok basit bir şekilde aldım.
Şu an saati söyler misin?
Yani ne bileyim, hava karardı, 9 falandır. Telefonuma bakmam lazım.
Hava karardı 9'dur. Yer yoğun bilgisi de gitti ya. Şu an saat 7, 7:30 gibi.
Değil mi ya?
Ben de bakmadım.
Havalar artık erken kararıyor.
7:30. Hala dışarıdasın biliyorsun değil mi?
Dışarıdayım. Aldık malzemeleri, eve gidiyoruz. Yetti bu kadar.
Daha eve gidebileceğimizi zannediyor ama neyse.
Ne var yani, ben ne dedim? Niye gidemeyelim? Arabamız şurada bir arada.
Nerede? Nerede?
Şurada bir arada. Bak sana şu gömleği alalım mı?
Şunu mu? Çiçekli mi diyorsun? Tamam olur. Tam olur bana. Yanında gezdirecekse.
Gezdiririm, gayet güzel. Ne var onda?
Tamam.
Sadece altına ne giyeceksin?
<laughs> Tek derdimiz o mu? He?
Samet'ten şortunu istersin. <laughs>
Samet, sarı şortunu istiyorum.
Çok yakışır onun altına. Sana da çok yakışır.
Mükemmel olur.
Gerçekten. Değil mi? Öyle yazıyor.
Denizli Outlet o ihracat pazarı değil.
Ha, tamam. Denizli ihracat pazarı çok ucuz.
Sana öyle geliyor. Ne ucuzu?
Yani çakma şeyleri satıyorlar ucuz ucuz. Aslında ucuz değil ama çok çakma, yani çok gerçek çakma olduğu için ucuz.
Tamam.
Çok güzel çakmışlar. Şu araydı bence. Aslında uyku tulumu almak için dışarı çıktım. Dışarı çıkmadan önce, uyku tulumunu almaya gitmeden önce araştırmıştım. 1,5 tok almayı düşünüyordum. Ama oraya gittim, 1,5 tok gözüme gerçekten çok ince geldi. Aşırı derecede ince geldi. Ne alsam ne alsam bilemedim. Zaten pek fazla çeşit yoktu. Yani bir tane, birinden bir tane, birinden bir tane. Ebebek'te de aynı, LC Waikiki'de de aynıydı. H&M'e gittik. Orada da vardı, inceydi ama tokları yazmıyordu. Ben de o yüzden almadım. Başka gittiğimiz AVM'de de başka mağaza yoktu.
O yüzden başka yere bakamadım. Şimdi internetten LC Waikiki'den ya da Ebebek'ten gördüğüm 1,5 TOG ya da o civarda işte 1.6 falan doluyor. Onlardan bir şey, beğendiğim bir şeyi alacağım. Telefonda uygulamadan sürekli bakar dururum. Ebebek'ten araba aldık Uygar'a. Şöyle arabalar aldık. 40 lira bu. Tanesi 10 liraya geliyor. Evde Uygar'ın arabası var. Ama böyle güzel arabalar yani. Pahalı arabalar <laughs> öyle diyeyim. Babasının içi gidiyor. Çünkü Uygar onu alıyor ve fırlatıyor, atıyor. Bir ara bagajı kırıldı. Sonra arkasında böyle ne deniyor? Çamurluk mu, yağmurluk mu? Rüzgarlık yani. Rüzgarlığı kırıldı. Sonra ön tarafı kırıldı. Sürekli attıkça bir yerleri kırılıyor. Adamın da içi gidiyor. <laughs> Dedi buna bir araba alalım. Şöyle kırsın, rahatlasın. Ben de üzülmeyeyim dedi. Ona böyle bir tane araba aldık. Kamyon bu. Çok tatlı ya. Çok hoşuma gitti. Bunu şimdi sürsün, dilediğince atsın, fırlatsın, oynasın. Bir de böyle bir tane bir çamaşır suyu tozu aldım. Uygar'ın kıyafetleri gerçekten leş gibi oldular. Çıkmıyorlar. Hepsinde bir yiyecek lekesi mevcut. <laughs> Onları bununla çıkarmayı planlıyorum. Bakalım. Sonra gelelim parti malzemelerine. Ben böyle çok süslü bir parti yapmak istemiyorum. Böyle sade olsun, tatlı olsun, sevimli olsun. Öyle bir doğum günü istiyorum. O yüzden de az bir şey aldım. Yani demeyin bununla parti mi olur? Bunlar ne böyle demeyin. Bunu aldığımı düşünüyorum. Size fiyatlarını da söylerim. Bakın şöyle bir şey aldım. Açayım şunu ya. Figürlü. Böyle figürler var. Bence çok tatlı. Bunları böyle cupcake yapacağım. Onların üstüne koyacağım. Aha, kırık. Kırık. O kadar seçtim, kırığını seçmişim. Aha, elimde kaldı. Neyse, bunlara bir tane kürdan bulup yapacağız artık. Kürdanlara da hiç dokunamam. Bir tuhaf oluyorum. Bunu süs için koymuşlar şunu da. O da kırmış hepsini. Ey Allah'ım ya. Sonra mum aldım. Böyle yeşil mum koyacağım pastaya. Pastayı da eşim yapacak. Çok sade bir pasta olacak. Beyaz, böyle beyaz. Krem şanti mi kullanır artık ne kullanır. Kurabiyelerden de üstüne şekil yapacağız. Figür yapacağız. O yüzden kurabiye kalıbı aldık.
Bir tane sincap. Bir de ağaç aldık. <laughs> Sincapla ağaç uyumlu olur diye. Sonra pasta koymaya şöyle bir şey aldık. Bunu istediğimize göre keseriz, biçeriz. Bir şeyler yaparız. Bu da 9,5 lira. Bunlar da 6 lira. 6 6. Mum 12,5 liraymış. Sonra böyle bir mum aldım. Turuncu, yeşil, kahverengi. Balon var. 7 tane balonu da koymaya şöyle ne deniyor bunlara? Mum koymaya standmış. Böyle bir stand aldım. Şöyle. Bu da olacak. Şöyle iyi ki doğdun yazısı. Bu da masaya koyarım. Böyle masaya ya da arka tarafa koyarım. Bakacağım, o an karar veririm. Bir de böyle yolda gezerken biz züccaciyede gördük. Züccaciyeci diyecektim. Her neyse. Orada gördük. Şöyle bu turunç. Bu da nar. Böyle bunu da koyarım. Çok tatlı durmuş. Çok hoşuma gitti. Dekor olur diye düşündüm. Bir de şöyle küçük balonlarım var. Bu balonları da pastaya süs yapacağım. Böyle pastaya süs olacak. Pastamız süslü olacak yani. Böyle küçücük pasta süsü olacak. Bu kadar. Aldıklarım bu kadar. Başka bir şey almadık. Daha bir şeyler eklerim ben buna. Ama böyle büyük balonlar, büyük bir şeyler almayı düşünmüyorum. Yani düşünmüyorum diyorum. Yarın bir resim görürüm, bir şey görürüm, hoşuma gider. Yarın da öyle yap. Bakarsınız yarın öyle yapmış olurum. Yaparım. Yaparım. O birinci yaş gününü yaptığında sonra demeyin Serap, hani sen bu balonları <laughs> kullanmayacaktın demeyin. Belki bir şey görürsem kullanabilirim. Şu an için aldıklarım bu kadar. Bugün günümüz bunlarla geçti. İşte bu malzemeleri satan yerleri gezdik. Ebebeği, LC Waikiki, H&M'i. Bir de eşim ayakkabı baktı. Bir de bana diyor gezmeyi çok seviyor diye ama Fila'nın outlet bir mağazasını gördük. Orayı gezmek istemiyorum diye bana kızdı. Gezecekmiş, bakacakmış hepsine diye bana kızdı yani. Bir de laf söylüyor. Ben çok geziyormuşum diye laf söylüyor. Allah'ım yarabbim. Sinir adam ya. <laughs> Bugünümüz de böyle geçti. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.